Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hangi kapıdan geçerek ilerlemektesin? Bugünkü konu başlığımız. Ve bu kapılardan geçerken hangi enerjiler hayatında hakim? Bunları soracağız. 3 tane destemiz var. Mavi kartlarımız var. Koyu mavi, açık mavi ve mor kartlı destemiz var. Lütfen birini seçip odaklanın. Ben koyu mavi kartlı desteğiyle başlıyor olacağım. Evet, mikrofonu unuttum arkadaşlar ya. Umarım ses iyi geliyordur. Şimdi kapatıp açmak istemiyorum onun bağlantısı için. Videoya devam etmek istiyorum. Birinci destemiz seçen arkadaşım hoş geldin, sefalar getirdin. Koyu mavi kartlı desteği seçtin. Umarım nihai iyiliğine hizmet etsin. En doğru bilgi anda aksın gelsin. İlham versin, keşfettirsin, muhabbete vesile olsun senin için. Peki bakalım hangi kapıdan geçerek ilerliyormuşsun? İçsel gerçeklik kapısından geçiyormuşsun. Bunun detaylarını daha sonra alacağız ama bakalım bu kapıdan geçerken mevcutta hali hazırdaki enerjileri ne dediğimiz zaman buradaki bölüm bize cevap verecek. Şimdi ateş beşlisiyle başlangıcı yaptı. Dolayısıyla aksiyon var mı? Rekabet var mı? Evet. Eylem var mı? Evet. Yani hareketlilik var en azından. Tutku var, heves var. Burada birbirine rakip hedefleri olan enerjilerden bahsediyor. Bunu da can sıkıcı bulan bir halde bir enerji var. Bu başkalarıyla anlaşmazlıktan hoşlanmayan bir enerji var burada. Devam ettiğimizde bir değişiklik yap diyor. Ne kadar mükemmel sonuçlanacağını o zaman göreceksin diyor enerjiler ve toprak altılısıyla para, zaman ya da çabalarının karşılığını göreceğini, yeni kariyer fırsatlarına sahip olabileceğini, daha ya da daha iyi sağlık, esenlik, refah enerjilerine sahip olabileceğini, borç alabileceğini ya da borç kapayabileceğini söyleyen enerjiler var burada. Yardımlaşmaya açık enerjiler var. Ve bir dönüşüm enerjisi de var aynı zamanda. Olduğundan başka bir duruma evrilen bir süreç var burada. Ruhsal olgunlaşma, değişim kapıda görünüyor. Ve bir dönemin sonu geliyor ve bir dönemin başlangıcı, yepyeni bir dönemin başlangıcı da kapıda görünüyor. Evet de diyor sana burada. Evet hayır sor için uygun bir şeyse seçtiğin konu evet de diye burada işaret ettiği bir değişiklik yap. Burada da bir değişiklik yap. Enteresan iki farklı deste bu. Bir değişiklik yapın ve evet deyin. Burada da diyordu ya bir değişiklik yapın ne kadar mükemmel sonuçlanacağını göreceksiniz diyordu. Burada da bir değişiklik yapın ve evet deyin. Gelen bu teklife evet deyin. Romantizme evet deyin. Çünkü buna hazırsınız artık diyor. Ve vuslat kartıyla özlemi çekilen sevilenle bir araya gelmek durumu burada yaşanabilir.
Ya da yokluğunu çektiğin bir kişi, durum, konu her neyse ona kavuşabilirsin. Böyle bir enerji var burada. Baktığımız zaman. Aslında her ne kadar rekabetçi enerjilerle başlasak da zaten bu durumun hoşunuza gitmediği aşikar. Değişiklik yapıp evet dediğin zaman gerçekten de bunun meyvelerini alacaksın gibi görünüyor. Bu durumu değiştirecek, dönüştürecek görünüyor. Ve artık buna da hazırsın aynı zamanda, bu evete hazırsın diyor. Muhabbet dolu kavuşmalar, seni sevindirecek kavuşmalar kapında görünüyor. Peki o zaman bakalım içsel gerçek kapısı bize ne söylüyormuş? Diyor ki evrensel temel ilkelerin farkındalığı, mutlak gerçeği, yaşamın gizemlerini anlamak ve bilmek baskısı, anlamak için bireysel gerilimi çözme baskısı bu kapıdan geçerken hissedilebilir diyor. Bu kapıdan geçerken cazibe, etki, araştırma, birbirine dayanma, doğal dehanın açığa çıkması ve gizli bilgilerin ortaya çıkması gibi durumlar yaşanabilir diyor. Sonuçta ulaşacağın şey bir gizem. Ve diyor ki içsel gerçeğin gücü sessizliktedir. Biraz daha bakalım detaylara bu kartla ilgili. Evet, şöyle bir şey var. Kitabımı açacağım tabii ki. Diyor ki siz hayata özgün şeyleri belirleme ve her şeyin samimi bir düzende kaldığından emin olma telaşındasınız. Siz hayatın içinde özgün şeyleri belirleme ve her şeyin samimi bir düzende kaldığından emin olma telaşındasınız. Taç çakranın baskısını hissedersiniz. Uğraştığınız her şeyin doğru olmasını gerekli görürsünüz. İçsel gerçek bir pusulanın ibresi gibidir. Size kendini bir şeyin doğru olduğunu bildiğiniz hissiyle gösterir ve siz o şeyin peşinden gitmek istersiniz doğal olarak. Bu kapı doğru olana açılma, saçma olanı ayırt etme, samimi olanla sahte olanı ayırt etme. Sizin gibi birini kandırmak mümkün değildir bu kapıdan geçerken diyor. Bu kapı size doğru olanla saçma olanı, samimi olanla sahte olanı ayırt etme becerisi verir. Bunu ilhamını verir ya da. İçsel gerçek genelde bir içsel durgunluk anında esintiyle gelir. Bu hissi tanımak bütünlüğe doğru ilerleyişinizde size yardımcı olur.
Etrafınızı saran nasıl bir kaos olursa olsun bu kapı size neyin samimi ve doğru olduğunu gösterecektir. Bu kapı aracılığıyla gelen bazı farkındalıklar başkalarına kavrayış getirip onların zihinlerine nüfus ederek yaşamlarında uzun ömürlü etkiler bırakabilir ve siz bunu fark edersiniz. Siz düşünüp taşınırken hem sizin hem de başkalarının yararına olacak doğrunun kendini göstereceğini de bilin. Her durumda içsel güvence kazanmak için bu azimli doğruluk kılıcına güvenebilirsiniz diyor. Wow, güzel bir kapı çalmış kapınızı. Hadi bakalım hayırlar olsun diyelim o zaman. Ve sistem mesajımızı da okuyalım. Diyor ki düşünmek bir durumu ya da olayı soyutlar ve onu sanki bağımsız bir varlıkmışçasına iyi ya da kötü olarak değerlendirir. Düşünmeye haddinden fazla güvenirsek gerçek parçalanır. Bu parçalanma bir yanılsamadır ama siz içinde hapsolmuşken son derece gerçek görünebilir diyor. Evet. Yani burada düşünerek değil de o içten biliş belki size bir kapı açacak gibi. Düşünmeye diyor haddinden fazla güvenirsek sonuçta gerçek parçalanacaktır. Bu parçalanma bir yanılsamadır aslında ama siz içinde hapsolmuşken bunu son derece gerçekçi bir şekilde hissedebilirsiniz diyor. Evet. Ne kadar hissedersek ya da bilirsek bilelim, potansiyelimiz ve yeteneklerimiz ne olursa olsun yalnızca uygulamayla onları gerçekleştirebiliriz dedi. Mesajımızın diğeri. Ne kadar hissedersek hissedelim ya da bilirsek bilelim, potansiyelimiz, yeteneklerimiz ne olursa olsun yalnızca uygulamayla onları gerçekleştirebiliriz. Evet, birinci deste bu kadardı. Sağlık, esenlik içinde kal. Bir başka zaman, başka bir açılımda tekrar görüşünceye kadar iyi bak tatlı canına. Bay bay. Evet, ikinci desteği seçen arkadaşım açık mavi kartı seçmiştin. Hoş geldin, sefalar getirdin. Dilerim açılım nihai iyiliğine olsun, ilham versin, keşfettirsin, muhabbete vesile olsun. Şimdi burada hemen ilk kartımız bize şey söyleyecek. Hangi kapıdan geçtin, hangi kapıdan geçiyorsun deyince de 60 numaralı kapı, sınırlama kapısından geçtiğini söylüyor. Bu kapıyla ilgili detay bilgilerini daha sonra okuyacağız ama öncesinde bu kapıdan geçerken hangi enerjiler hakim onu bir anlamak istiyoruz. Şimdi Ariel beşlisiyle İçinde bulunduğun bir zorluktan, sıkıntıdan, zahmetten, yalnızlıktan, yoksunluktan, darlıktan, dışlanmışlıktan vesaire. Bunun gibi birazcık böyle yorucu enerjiler, zor enerjilerle muhatap olduğunu görüyoruz. 5 rakamı bir taraftan özgürlüğü verirken bir taraftan da rekabet enerjilerinden haber verir. Burada diyor ki yardım çok yakınında. Olumsuz düşünceleri kendiliğinden gerçekleşen kehanetlere dönüşmeden diyor, olumsuz düşüncelerin sen onları bir an önce bırak diyen bir enerji var ve tek başına bütün bu sıkıntının üstesinden gelmek zorunda değilsin. İstersen yardım sana gelir diye de belirtiyor. Burada diyor ki özel yeteneklerim var. Asla normalle yetinme. Sana verilmiş bazı hediyeler var. Kişisel hediyeler, özel hediyeler. O yüzden asla normalle, sıradanla yetinme diye seni uyarıyor kart. Ve burada diyor ki güvenilir, akıllı, eğitimli, dengeli bir süreç. Burada bir eğitim hayatına dahil olmak, orada yeni bilgilere sahip olmak, orada mutlu olmak, kendini geliştirmeyi sevmek ve bir fırsat yakalamak orada. Eğitimle ilgili bir uğraşın içinde olmak ya da bir burs almak ya da yeni bir iş hayatına koyulmak gibi süreçler var. Bu süreçte sağlığın, esenliğin, mutluluğun, huzurun yerinde olacak görünüyor. Baktığımız zaman keyif alacaksın sanki bu süreçten. Bununla ilgili işaretler de var. O yüzden yani burada dur, kapı kapıda durup durma yani. Burada kendini yalnız, yoksun, ihtiyaçlı hissettiğin yerde durup durma. Sana verilmiş özel hediyelerim var. Sen bunu güvenilir ve akıllı bir şekilde karşına çıkan fırsatı değerlendirerek, kendini eğiterek ya da işte o imkan her neyse ondan faydalanarak ilerlediğin zaman onun meyvelerini alacaksın. Bu yeteneklerini de sanki açılacak gibi anlıyorum. Düşünmekle ilgili bir kart var. Bu durumu incelemek, titiz davranmak, olması veya olmaması gerekenler üzerinde muhakeme oluşturmakla ilgili bir enerji bu süreçte karşına çıkabilir. Burada kalmam doğru mu ya da burada ilerlemem doğru mu? Bunları tartacak, ölçecek, biçecek olabilirsin. Burada diyor ki yeniden inşa et. Tamir edilemeyecek şeyleri düzeltmeye çalışarak kendini yorma. Yeniden başlamak için şans sizden yana. Burada işte bu dışarıda kaldıysan ve artık bu zorsa, bunu tamir etmek zorsa, ya burada uğraşma ya da eğer burada kalmakta kesinsen, niyetinden eminsen o zaman özel yeteneklerin var. Asla normal şartlarla yetinme. Yani bu işte böyle olacak, dahası olmaz deyip sakın yetinme. Sen kendini geliştir, merak etme. Senin o yeteneklerin sana başka başka kapılar açacak diye anlıyorum. Ve burada tamir edilemeyecek şeyleri düzeltmeye çalışıp durma. Kendini yorma. Yeniden başlamak için şans senden yana şu süreçte diyor. Hayal kırıklıkları yaşamış olabilirsin. Zamanında beklentilerin boşa çıkmış olabilir. Kontrol dışında sonuçlar almış, üzülmüş olabilirsin.
Ama burada şans senden yana dedi. Özel yeteneklerim var dedi. Kendini eğitmeye açık ol, ilerlemeye açık ol, fırsatlara açık ol dedi enerji. Tabii bunlar da hayatın gerçeği. Bütün bunları ölçüp biçip tarttığını da zaten görüyorum. Yani üzüntülerinin, yoksunluklarını, hayal kırıklıklarını da bu süreçte ölçüp tartıp biçtiğini, düşündüğünü de görüyorum. Peki bu 60 numaralı sınırlama kapısı bize ne söylüyor? Evet, kitaptan açtım ve bakalım. Buradan da bakalım. Şimdi şöyle söylüyor, diyor ki sınırlamaları kabul etmek üstünlüğün ilk adımıdır. Burası mutasyonun gerçekleştiği aradaki boşluktur. Mutasyon sınırlı miktarda ortaya çıkacaktır diyor. Bu süreçten geçerken sertlik, liderlik, beceriklilik, tutuculuk, kararlılık, kabul etme gibi belli süreçler yaşayabilirsin ve sonuç kabullenmeyle karşına gelebilir. Mutasyona uğratan nabız baskısını hissedeceksin diyor. Peki burada ne demek istiyor? Biraz daha anlayalım. Şöyle diyor. Siz yaşamın size dağıttığı kartlarla sınırlar içinde yaşarsınız. Elinizden gelenin en iyisini yaparsınız. Hatta size bir torba limon verseler siz ondan limonata da yaparsınız. Temel kurallar sizin istikrarlı zemininizdir. Sınırlayıcı faktörlerin gerçekliğini hesaba katma konusunda uzmansınız ve anınızı yaşamanızda, direnmenizde veya güce ulaşmanıza olanak veren gerçekçi fırsatlar arasındaki farkı bilirsiniz. Sınırlamalar sağlık, hırslar, finans, ilişkiler ve aileyle ilgili uğraşlara uygulandığında her türlü kısıtlayıcı şekil ve boyutunu sergileyebilir ve burada önemli olan başaramayacağınız parametrelerinizin dışında kalan şeyleri sabitlenmemektir diyor. Yani burada kökteki her kapı için büyümek ve gelişmek adına yerleşik bir baskı söz konusudur ve 60 numaralı kapı sizi sınırlarınızı kabul ederek hayatta ilerlemeye teşvik eder. Ulaşamayacağınız şeyler için mücadele etmeyi bırakın. Elinizin altındakine bakmaya başlayın. Ancak o zaman tasarı sıçrama tahtasına dönüşecektir. Çünkü siz etrafınızı saran sınırları yıkmaya çalışmaktan vazgeçmişsinizdir. Sükunete ulaşıp sahip olduğunuz nitelikleri kabul ettiğinizde büyüme özgürlüğünü de keşfedersiniz. Bu şeyi hatırlattı bana sanki. Hani astrolojide insanlar belli potansiyellerle dünyaya geliyor ya ve o potansiyelini bilerek onunla, hani öyle deniyor ya, yani işaretler var, işaretçiler var. Her insanın yapacağı, yapamayacağı şeyler. İnsanın kendisini bilmesiyle de alakalı biraz. Hani sen neyi yaparsın, neyi yapamazsın. Hani bunu içsel olarak bilmekle de alakalı.
Olabilir bu. İşte o sınırları anladığın zaman ama burada özel yeteneklerim var, asla normalliğe itilme diyor. Yani sana has özelliklerini devreye soktuğun zaman hayat artık bir sıçrama tahtasına dönüşecektir. Senin olmayanın kapısını zorlayıp durma. Yani senin olmayanı zorlayıp durma. Ulaşamayacağın ya da işte senin hikayende olmayacak ya da senin potansiyelinin el vermediği, bu senden daha şey de olabilir hani yani burada üst kapasite ya da alt kapasite anlamında söylemiyorum. Herkesin yapabileceği beceriler var. Kimisi işte uzun boylu doğar, uzun kollu, uzun bacaklı, esnek ne yapar? O belki daha iyi basketbol oynar. Sen kısa boyluysan, kolun bacağın kısaysa yani oynayamaz değilsin ama çok çabalaman gerekir. Mesela misal olarak söylüyorum. Belki yanlış bir örnek oldu ama hani ilk aklıma gelen bu oldu. Bunun gibi yani senin aslında kendi kişisel yeteneklerin var. Başkasında olmayan ya da hani herkeste olmayan. İşte onları açığa çıkartıp ilerlediğin zaman diyor o zaman basamaklar önünde zaten yükselecek diyor. Yani sen o zaman doğru yerde olmak, kendi potansiyelini iyi bilmek, sınırlarını bilmek, neyi yapıp neyi yapamayacağını bilmek burada önemli. Zaten burada ne var? Sertlik, liderlik, beceriklilik, tutuculuk, kararlılık. Yani bunlar güçlü enerjiler. Yani hani liderlik var mesela burada, hani sen liderlik bile yapabilirsin. Onun da kabiliyetin var. Çıkacaktır zaten ortaya. Beceriklisin de ama belli tutucu olduğun konular olabilir. Sert sınır çizdiğin durumlar olabilir. Kararlılık gösterdiğin durumlar olabilir ya da kabul etmek zorunda kaldığın bazı şartlar, durumlar söz konusu olabilir. Ve sonuçta bu seni bir mutasyona uğratacak diyor. Yani seni değiştirecek, dönüştürecek. Şans sizden yana, özel yeteneklerini kullan diyor. Tekrar tekrar hatırlatıyorum. <coughs> Bakalım sistem mesajımız ne söylüyor? Diyor ki algılarınızda belirli bir ölçüde mevcudiyet, dingin ve uyanık dikkat olursa her yaratığın, her hayat formunun içindeki, bilincindeki ya da ruhundaki ilahi hayat özünü hissedebilir. Onu kendi özünle bir olarak tanıyabilir ve dolayısıyla kendiniz gibi sevebilirsiniz. Wow. Algılarınızda diyor belli bir ölçüde mevcudiyet, dingin ve uyanık bir dikkat olursa her yaratığın, her hayat formunun içindeki, bilincindeki ya da ruhundaki ilahi hayat özünü hissedebilirsiniz. Onu kendi özünüzle bir olarak tanıyabilir ve dolayısıyla da kendiniz gibi de sevebilirsiniz diyor. Çok başka bir yere evriliyor burada hikaye. Peki Diyor ki kendinize itimat eder etmez nasıl yaşayacağınızı bileceksiniz. Yani kendinizi keşfedip kendinize inandığınız zaman o zaman nasıl yaşayacağınızı da bileceksiniz. O zaman kendiniz olacaksınız. Yetenekleriniz de ortaya çıkacak. Şans da yüzünüze gülecek. Basamaklarda tırmanılacak. Böyle güzel muştular var. Haddini bilmekle ilgili bir konu var. Sınırını bilmekle ilgili bir konu var. Ya da böyle zaten başarılı olacağın alanları bilmekle ilgili bir konu var. Yani yetenekli olduğun, başarılı olduğun alanları bilip o tarafa yönelmek, o konuda uğraşmak, zamanını hani seni çok yoracak konulara harcamamakla ilgili de bir detay var burada. Evet arkadaşım, bu defalık da bu kadardı. Başka bir zaman, başka bir açılımda tekrar görüşünceye kadar iyi bak tatlı canına. Bay bay. Evet, üçüncü destemizi mor kartlı destemizi seçen arkadaşım hoş geldin, sefalar getirdin. Açılım senin nihai iyiliğin olsun, ilham versin, keşfettirsin, muhabbete vesile olsun inşallah. Hemen hangi kapıdan geçmek istiyorsun diye bakmak istiyorum. 12 numaralı kapıdan geçiyormuşsun. Kımıltısızlık kapısı. Bunun detayını daha sonra alalım. Şu an bu kapıdan geçerken hangi enerjiler hakim? Öncelikle bir ona bakmak istiyorum. Şimdi kupa ikilisiyle başladık. Harika bir enerjiyle başladık. Sevginin, muhabbetin, aşkın dumanları tütüyor burada. Yuva var, yuvada huzur var. Yani kendini yuvada hissetmek var ya da romantik bir ilişkinin yeniden canlanması söz konusu olabilir. Bağışlama veya sürtüşmelerin sona ermesi söz konusu olabilir. Birbirine hediye vermek, sevdiklerinden vazgeçmemek söz konusu olabilir burada. Tüm yaşadıklarını hayat sana ayna tutuyor diyor. Bu sevgiyle ilgili konuların güncelleniliyor, yenileniyor olabilir arkadaşım. Geçmişi artık şefkatle, bağışlayıcılıkla gözden geçirmek, yeni bir yola yönelmek zamanı kapını gelmiş çalıyor olabilir. Yaşam amacını daha da netleştiğini hissediyor olabilirsin. Yüreğinde artık derinlerinde ne yapacağını bildiğini hissettiğin bir zamandan geçiyor olabilirsin arkadaşım. Zaman kartı burada zamanı geldi diyor. Burada da bir olayın zamanını, sürecini, bir olayın sürecini zamana bıraktıysan şayet işte o zaman geldi. Çözümlenemeyen mevzuların artık çözümlenecek enerjisini alıyorum. Burada cadı enerjisiyle içinizdeki cadıyı uyandırın, içinizdeki gücü keşfedin, gizli yeteneklerinizi tezahür ettirin diyor burada. Artık onlar ortaya çıkmaya başladı diyor. Şimdi burada dolayısıyla donanımlı bir insan var aslında, mevcut yetenekleri olan bir insan var. Bu yenilenmeyle sanki bu zamanı gelen yenilenmeyle bu yetenekler de ortaya çıkacak. Tüm olup bitenle hayat sana ayna tutuyor. Sen her ne kadar da tecrübe ettiğin durumla alakalı pişmanlık, suçluluk hissediyorsan da, kendine kızıyorsan da aslında <clears throat> Burada hayatın sana ayna tuttuğunu unutma. Sen kendine kızıyorsun ama belki hayatın akışı böyle, süreç böyle. Yani burada kendi gizli yeteneklerini ne ver dikkatini anlıyorum ben. Kendi gizli yeteneklerine ver dikkatini. Bu muhabbet, sevgi, yaşadığın ilişkilerdeki durumlar, akışlar sana ayna tuttu, seni dönüştürdü. Artık sen de geçmişinde her ne varsa bunu şefkatle, bağışlayıcılıkla bırak. Netleştiğin yolda, yaşam amacınla ilgili netleştiğin yolda ilerle. Yüreğin de zaten ne yapacağını biliyorsun. Vakti saati geldi. İçindeki cadıyı uyandır artık. Gizli yeteneklerin tezahür etsin diyen bir enerji var. Bu yeteneklerini kullanmaktan korkuyor olabilirsin. Bununla ilgili bir hissiyat geldi şu an. Yani bu yeteneklerin vakti zamanında bir açığa çıkmış olabilir. Kontrolsüz kullanmış olabilirsin ya da hani çok bilinçli kullanmamış olabilirsin. Onunla ilgili yaşadığın bir durumdan dolayı şu an üzülüyor, kendini suçluyor, pişmanlık hissediyor olabilirsin. Ama yani artık vakti zamanı, doğru zaman gibi anladım ben. Peki bu kımıltısızlık kapısı, 12 numaralı kapı bize ne söylüyor? Diyor ki kısıtlama özelliği ve kışkırtılmaya karşı koymada meditasyon ve eylemsizliğin önemi, kültürel mutasyonun gücü, kımıltısızlığın gizemi burada açığa çıkacak diyor. Yani bu süreçten geçerken metamorfoz, pragmatist, kahin, itiraf, arınma, keşiş süreçleri yoluna çıkabilir ve sonuçta ulaşacağın şey ihtiyatlı olma hali olacak diyor. Doğru ruhta farkındalığı serbest bırakmak söz konusu olacak. Yani burada zamanı geldi. Hani burada kendinde fark ettiklerini ortaya çıkartmakla ilgili bir enerji de var ve aynı zamanda kısıtlanma özelliği ya da kışkırtılmaya karşı koymada meditasyon ve eylemsizliğin gücünü kullanabilen bir insan var burada. Bakalım daha da detaydan ne söylüyor bu enerji bize. Diyor ki bu kapı sizi hayattaki pek çok şey konusunda temkinli ve çekimser kılar. Endişeleri bu konuda biraz temkinliyim veya bundan pek emin değilim gibi cümlelerle ifade eden bir ses vardır ve siz bazen yaşamda ilerlemek konusunda davranırsınız. Bir sonraki adımınızı belirlemek için çılgın koşuşturmanın dışında kalmayı tercih edersiniz. Yaşamda güçlükle ilerlemek ve tüm tehlikelere odaklanmak için mi buradasınız? Yoksa daha büyük şeylerin hayalini kurup onlara doğru koşmanız mümkün mü? Bazen neler hissettiğinizden emin olamaz ve temkinli olmayı seçersiniz. Konuştuğumuzda güçlü ama son derece temkinli davranırsınız ve bu bazı insanların çileden çıkmasına sebep olabilir. Bunun sebebi daireler çizerek koşturan bir dünyada sizin durağanlık noktasından olacakları hissedebilmeniz ve bazen başkalarına sonsuz gelen şeyler konusunda temkinli davranabilmenizdir. Ayrıca bu sıradan bir hayal gücünün sınırlarını aşan şeyleri kovalayabilmenizi de sağlayacaktır. 12 numaralı kapı sizi daha adil ve çok daha idealist bir dünyanın hayalini kurmaya yönlendirecektir. Bu tutumunuz da evrensel sıçrayışlar yapabilir, insani girişimlerde önemli adımlar atabilir. Aynı zamanda kararsız kalp her şeyi kararsız kalarak da her şeyi geciktirebilirsiniz. Çünkü vizyonunuz sıçrayabileceğinizi düşündüğünüzden çok daha öteye uzanır. Ancak konuştuğunuz zaman söylemlerinizle insanları harekete geçirebileceğinizi ve onlara güven aşılayabileceğinizi biliyorsunuz. Çünkü onlar sizin lafa başlamadan önce temkinli olup iyi ile kötüyü ayırt ettiğinizi zaten bilirler diyor. Evet. Doğru ruhta, doğru zamanda o farkındalığı açığa çıkarmakla ilgili bir bilgi var ve burada içinizdeki gücü keşfedin, ortaya çıkartın dedi. Bakalım sistem mesajımız ne söyleyecek? Diyor ki hiçbir şey egoyu haklı olmaktan daha çok güçlendiremez. Haklı olmak zihinsel bir durumla bir bakış açısı, bir düşünce, bir yargı, bir hikayeyi tanımlamaktadır. Haklı olabilmek için tabii ki başka birinin haksız olması gerekir ve dolayısıyla ego haklı çıkmak için haksız çıkarmayı sever. Şayet şikayet etmek ve tepkisellik vasıtasıyla yalnızca bir insan değil, bir durumun da haksız çıkarılabileceğini görmek gerekir diyor. Şayet şikayet eder ve tepkisel davranırsanız diyor, yalnızca bir insanın değil bir durumun da haksız çıkabileceğini görürsünüz. Burada egoya da dikkat etmek gerekiyor demek ki. Hiçbir şey egonun haklı olmaktan duyduğu zevki daha fazla artıramaz diyor. Yani haklı çıkmak ego için büyük bir zevk, büyük bir güç diyor.
Burada ona dikkat etmek gerekiyor. Yani haklı çıkmak için bir başkasını haksız çıkarmaya uğraşmayın diye anlıyorum ben burada. Ve diyor ki bizi geçmişte biri incitti diye şimdiki anda kendimizi cezalandırmak ne saçma. Sanki burada da hani o yüzden bu kadar tepkili, temkinli, kuşkulu davranıyorsun. Yani bu pişmanlığın, üzüntün, suçluluk hissin seni bu derece ihtiyatlı yapıyor sanki. Buna da işaret var burada. Evet arkadaşım, bu defalık da bu kadar. Başka bir zaman tekrar görüşünceye kadar iyi bak tatlı canına. Bay bay.